Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SONİC.EXE oynayacağız. Hadi başlayalım o zaman. Tails. İlk karakterimiz Tails'mış. İyi. Heal. O ne ya? Heh, zıplayabiliyormuşuz, tamam. Zıpla gider çekirge, hopla gider çekirge. Bu çekirge değil lan, tilki. Abi aman tanrım. Burada çiçekler ölmüş. Ulan çiçeklerden kan mı çıkar? Tövbe tövbe. Neyse. Ben burada kurtulmanın en kolay yolunu biliyorum. Kaçmak. Anam ne oluyor? Kaçamadık. Kaçamadık. Tamam, burada atlayalım, burada atlayalım. Gidiyoruz dümdüz. Sonuçta yan yana gidemeyiz. Çünkü bu iki boyutlu gibi bir şeydi galiba. Aa, Sonic sen miydin? Tövbe tövbe. Ulan Sonic elinde kanlar var. Ben buraya atlar mıyım? Tabii ki atlarım. Heh, başa geldik. Sonunda ya, güzel bir hava. İlerle, ilerle, ilerle. Heh, buna gördük. Tekrardan kaçalım be. Ben kaçarım. Ben korkak bir adamım. Korkarım. Aha. Şurada siyah bir altın vardı. Onu aldık. -1 renk altınımız -1. Yes be. Ulan -1. Lan altınımız -1 azalmış lan. Sıfırda daha iyiydi. Neyse. Ben -3 altınımı yapmadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Altınımı -3 yapacağım.
Ulan sana ne yaptılar sincap kardeş? Bunlar robot değil mi ha? He, penguen lan bunlar. Lan bunlar penguenler ne iş var burada? Kutuplarda yaşaması gerekmiyor mu onların? Lan çiçeklerden kan çıkıyor. Tövbe tövbe. Ulan bu çiçekler ya <laughs> neydi çiçekler, hayvan mıydı? Bu çiçeklerden bile kan çıkmış. Ya bu çiçekler ne olmamış? Niye öyle olmamış? Niye ağaçlar bir şey olmamış da her zaman hayvanlara da şeyler olmuş çiçeklere? Aha. Zıplamıyor. Aa Sonic. Elleri niye kanlı? Lan beni niye yanıma çekiyorsun? Ben niye yanına gidiyorum? Aa. Yanına gittin. Heh, ne oldu gördün mü? Lan Sonic'in eli kanlı mı olur lan? Hello do you? Merhaba, benimle oyun oynamak ister misin? Olur, oynayalım. Tavlaysa yeneriz. Lan niye ağlıyorsun o tarafa doğru gidip diye? E tamam gidelim. Orada hide and seek yazıyor. Yani saklambaç yazıyor. Normalde bir o Sonic'in sayması lazım bir duvara. Senin de bir yere saklaman lazım. Niye kaçıyorsun ki? Hileci misin sen? Öyle kaçarsan tabii bulamazsın. Aha buldu. Yok ben kaçmayacağım, üzerine koşacağım. Lan bir bismillah, daha üzerine koşmaya da yeni başlamıştık. Ha bizi öldürdü. Şaştık mı? Şaşmadık. Bu karakter de kaç kez öldü. Yazık. Çok yavaşsın. Sen yavaşsın lan. Bir tekrar denemek ister misin? İsterim. You can't run. Yo koşabiliyorum bak. Aksin kim lan? Koşamazsın diyor. E koşuyorum bak. Aksin kim oğlum? Bunu en arkasına doğru gideceğim. Onda da aynı taktiği yapalım bakalım. Bir şey olacak mı?
Sonu gelmeye. Ha, geldi. Ben burada atlamam. Bakın hiç atlamadım. Lan ne oluyor bismillah ya. Don't like play the roulette. Don't like playing. Anlamadım ki bunu. Ne diyor bismillah. O kadar İngilizcemiz yok. Lan gözümü kör edeceğim. Bu oyun ne? Lan buraya kim Casper yazdı lan? Oraya kim kesti Casper yazdı lan? O irfan 95 niye yazmıyorsunuz yani? Tamam Casper marka bilgisayar kullanıyorum da. İlla bunu belirtmek zorunda mısınız lan? Arkadaşlar ben bunu Türkçe çevirmeyeceğim. Çünkü çeviremiyorum. Benim İngilizcem yok. Doğru düzgün. Aslında hepsini biliyorum Türkçe çevirelim ama gene de çevirmeyeceğim. Bak seni öldüreyim bak. Seni öldüreyim. Oraya Casper yaz bak. İrfan 95 var burada. Lan bizim yumruğumuz varmış. Aha. Vallahi. Lan bittin lan sen yazı. Al. Uf, uf. Kafam boyum yetişmiyor. Neyse ilerlemeye devam. Seni öldüreyim bak Casper yazma şuraya. Benim ismim var. Vallahi çakarım. Benim ismim Alev. Benim ismim Alev. Ortanca adım İrfan. Soyadım da 905 tamam mı lan? You next. Geçebilirsin yazıyor. Geçtim. Yok ya tamam. Koşabilirim lan. Sana mı soracağız? Koşuyorum. Al bak koşuyorum. Hatta zıplayarak koşuyorum. Geri doğru geri gideceğim. Ama bakın arkadaşlar az önce gösteremediğim altın. Ha, geri gitmek istiyorum. Oraya geri düşmek istiyorum. Çok güzeldi. Gözüm kör oldu. Neyse şunu altı Allah gidelim. Eksi 2 rings. Çok iyi ya. Sıfırdan daha iyi. Çünkü 2 var içinde. Oradaki eksi ise süslü olarak koyulmuş.
Benim iki altınım var. Benim iki altınım var. Benim iki altınım var. Oha lan şurada ne geçiyor? Ulan o kadar kan nereden buldunuz? Aranızda A... Bakayım. Kesin BRH pozitifdir ha bunlar. Kesin. Bakayım. Hepsi de BRH pozitif. BRH pozitif kana ihtiyacı olan var mı? Burada satıyorum. Bedava bedava. Ama kirli. Çünkü daha yeni yeni yerde buldum. Bak üzeri de zıp. Lan zıplanmıyor ki. Üzerine duruyorum. Kirli kan, kirli kan bedava. Aman ne oluyor? Heh. Foto. Katıldın. Yumruklayacağım. Korkak mısın? Gel lan. Bizimle oyun oynuyor galiba. Ulan sen de salak mısın lan kız? Kafasına bir yumruk atsana. O kadar güçlüsün, gidiyorsun çizgi filmlerde bir vuruyorsun toprak deprem oluyor. Evet. Bu ne lan? Ne yazıyor bismillah? Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Eggman'e gidelim. Eggman. Yumurta adam. Yumurta adam adam. Eggman diye isim mi olur lan? Yumurta adam lan o değil. Türkçesi yumurta adam. Aa harbiden lan kafası yumurta gibi. Doktor nokta R yazmışlar. Lan bu bildiğiniz yumurta adam. Buradan aşağı inmeyeceğim. Dümdüz gideceğim. Ana zıplayamıyor. Ulan o bir kilo verip de zıplayamadığın mı oldu? Bir git bir kilo ver, git bir şeye git, spora başla. Sana reçete yazıyorum. Her akşam bunu uygula. Direkt 80 kez bir 50 metrelik su koş, tamam mı? Tamam mı? Daha zıplamayı öğrenemiyor daha. Aha şu an space'i koyuyorum, zıplamıyor. Haysıza bak. İlla kilo vereceğim diye zıplamıyor. O da doktor olmuşum, bir kendini obeziteden kurtarmamışım. Ha. Bu ne lan? Ana. Başım dönüyor bismillah. Başım dönüyor. Hipnotize olacağım. Lan harbi beynim döndü lan. Ne oluyor bana?
Ulan bak Casper'ın ağzına al. Bak Casper'ın bu ağzına sen. Sinir oldum ya. Yumurta adamdan böyle bir şey beklemezdim. Tekrardan altınımızı almak için merdivenin ucuna geçeceğiz. Çünkü bu zıplayamıyor. Merdivenin bir altına geçersek o zaman kabul olmaz altın, eksi altınlarımız. Çünkü bu merdivenden yürümeyi bilmiyor. Sadece aşağı inmeyi biliyor. Yukarı çıkmasını bilmiyor. Tamam o kadar yaşlısın da. Ulan yaşlı bile değilsin lan. Kişi diyor kilolusun. Obeziteden kendini bile olamamışsın. Bir de doktor olmuşsun. Heh, eksi 3 altınımız var. Eksi 3 altınımız var. Yok be. Kimsenin eksi 3 altını yok. Bakın. Zıplanmıyor da merdivenden çıkamıyor. Beceriksiz. Şimdi ilerliyoruz. Yok ilerlemeyeyim. Belki başka bir gizem daha vardır. Yok yok gizem yokmuş lan. Mavi ateş. Lan bunlar kırmızı değil miydi ya? Ben mi yanlış biliyorum? Ha, bir merdiven daha varmış lan. Artık kör oldum arkadaşlar. Ulan. Kanlı manlı yağıyor. Bakın arkadaşlar. Hala ateş yanıyor ama siyah yanıyor. He, ne oldu şimdi? Heh, bunu da gebertti arkadaşlar. Heh, bitti. Oyun bitti mi şimdi? Ne bakıyorsun kardeşim, Allah Allah. Biz de öyle bakarız. Kendini bir şey zannediyor. Lan kirpisin kirpi. I am God. He tanrısın, biz de sana tapıyoruz tabi tabi. Biz Allah'tan başka kimseye şey yapmayız, korkmayız kimseden. Diyemedim de. Allah'tan başka kimseye tapmayız biz. Yok bak vallahi Casper'a vuracağım seni.
Casper deyip duruyor. Game over. Kaybettik arkadaşlar. Bu oyunu kazanıp kaybeden bir kişiyiz. Hadi bay bay arkadaşlar. Ben altıma sıçmaya gidiyorum. Hadi bay bay.